Böyle atari salonları falan orada bilir misiniz?
Evet.
<laughs> Oynar mıydınız?
Evet, oynardım ama çok yetişmedim o döneme.
Evet.
Ona benzer bir şeyi var. Tabii de daha böyle bütçe isteyen bir zevk bu.
Aynen. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müze kartlarımızın belli statüleri var. Evet.
Şimdi bana verdiğiniz kart şey mi?
Size verdiğim, evet, biraz <laughs> gariban kartı.
Gariban kartı mı oluyor? Ne işe yarar bu? Ne yapar? Bize para kazandırıyor mu abi? <laughs> Parayı bulacak mıyız? <laughs>
Herkes onu soruyor. Destek amaçlı değildir. Sadece sevdiğimiz için içiyoruz.
Ya oturan arkadaşlara burada masalarda oturan arkadaşlara destek amaçlı değil. İsrail olduğu için değil yani bu olay. Evet.
Kendisi çok güzel Türkçe biliyor.
Aa.
Evet. Mari, kendini tanıtır mısın acaba?
Utanıyorum.
Böyle ucundan biraz diyet gibi oldu.
<laughs> Veronica Hanım vejetaryen.
Veronica Hanım.
O tamamen vejetaryen takılıyor.
Aa, çok iyi ya.
Evet.
<laughs> Darısı başımıza.
<laughs> Aynen. Türkçeyi nereden öğrendiniz?
Burada, Batum'da.
Burada.
Ya.
<laughs> Siz mi öğrettiniz?
Evet. Yavaş yavaş.